Geldi Denizli, Sarayköy, Buldan, her yerden geldi. İstanbul'dan da geldi.
Evet.
Elimiz hemen hemen 170 kilo yakın işte armut kapak var.
Mavi kapağımız oldu.
Verilmedi. Bir kapak verdiler, o da ters oldu, araba biçimsiz oldu.
Evet.
Otur. Bir daha çekecek misiniz?
Siz işinize bakın.
Biraz.
Önlüğe geçelim diye daha dün konuştuk.
Valla şey çok yani sen Engin Hoca hastaneden geliyordu buraya.
Burcu, sudan çıkma hareketini yap tatlım.
Ha, oyun battaniyesi diyor. Evet. Ya ben toptan aldım da 50'ye falan almıştım yani.
Hadi daha.
Toptancıdan almıştım.
Hadi abiler de seni emeklerken görsün Burcu.
Ama güzel bir şey almıştık ya. Yani markası tabii Chico Miko değil ama güzel bir şeydi yani.
Hadi tatlım.
Hani çok da önemli değil. Sen öyle marka alırsan toptan al.
Burcu biraz aynaya doğru git tatlım. Hadi emekle.
Nerede biliyor musun? Kemeraltı'ndan aldım. Kemeraltı'nda bizim ahşap malzemesi aldığımız bir yer vardı.
Melih Hoca çağırıyorlar,
Arkadaki çalıştığı yeri biliyorsun.
Ha.
Onun ileriden sokağa girdiğinde bir tane toptancı var orada. O da 65 lira falan yani onlar. Çok da güzel yani oyun battaniyesi.
Burcu hadi bir de hareket yapar. Çek. İt şimdi. Çek. Hadi itiyorsun. Çek. İt. Hadi bir daha bana. Burcu kalk bakalım. Kaldır, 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 kaldır. İndir. Hadi bir daha. İndir. Hadi bir daha.
Şey
Adım Meliha Pehlivan, fizyoterapistim. Yorum Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışıyorum. Çocuğumuzun adı Burcu. Burcu ikiz eşi olup doğuştan spina bifidalı, yani omurga açıklığıyla doğmuştu. O yüzden çocuğumuz yürüyemiyor ama aynı zamanda iki kalçasında da kalça çıkıklığı var ve idrar problemi çekiyor. Çocuğumuzun kolları ve üst gövde oldukça kuvvetli ve dengeli olduğu için mutlaka bir akülü arabaya ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü okula gidiyor. Anne ve anneannenin taşıması biraz zor oluyor. Bu bakımdan akülü araba istiyoruz. Bir de çocuğumuzun ameliyatı bu üniversite yasası çıktığından beri doktorlardan dolayı ameliyat edecek doktorumuz ayrıldığından çocuğumuza ameliyat yapılmamıştır. Ama mutlaka kalça ameliyatının yapılması gerekmektedir.
Burcu'nun tedavisi için tahmini bir bütçe var mı? Bilginiz var. Bu araştırma yapıldı mı?
Vallahi hangi doktora bağlı. Sizden ne kadar istediydi?
Daha gidip kendisiyle görüşmedik daha. Babam, annem
Yani 9'dan aşağı başlamıyor.
Tahmini bir 9000 TL'den aşağı.
9-10 milyardan aşağı yapılmıyor.
Tüm ameliyatlarım yoksa sadece kalça ameliyatı mı?
Değişiyor yerine göre. Mesela bir kas uzatma ameliyatı olabilir. Birkaç yerinden kas uzatılıyorsa o zaman tabii ücret artıyor.
Yaklaşık bir 20-25 bin TL'ye bütün hastalıklarından
Tabii muhakkak yani bulur yani birkaç tane. Şimdi kalça ameliyatı yani iki kalçaya da yapılacağı için mutlaka 10 milyarı aşağı yani bir
yani bütün ameliyatları yaklaşık bir 25 bin TL civarında tutacak.
Evet, yani şimdi Burcu doğduktan hemen sonra ameliyata gitmiş ama iltihap kaptığı için 24 gün sonra ameliyat edilmiş. Bir 3 sene sol bacağı hareket ediyormuş. Bir 3 sene sonra iki bacağında da hareketsizlik olmuş. 3 sene sonra yapılan ameliyattan sonra Burcu'da tekrar sol bacakta hareket açığa çıktı. Sağ bacak daha zayıf ama çok istekli. Şu anda biz uzun yürüme Cihazı yaptırdık. İşte walker yardımıyla yürüyebiliyor ama mutlaka bir akülü arabaya ihtiyacımız var çünkü okula gidiyor bu çocuğumuz.
Ben Firdevs Akbolcu, Burcu'nun annesiyim. Babam sağlık konusunda Burcu'ya babam daha çok destek verdiği için kapak toplamaya karar verdik. Akülü araba alabilmek için. Ama ileriki zamanda çocuğumda sağlık problemleri olduğu için nasıl olacak, nasıl bitecek, nasıl iyileştireceğim, nasıl ameliyat yaptıracağım düşüncesiyle kendi kendine düşünürken kısmi felç ve beyin kanaması geçirmiş.
Stresten dolayı.
Stresten dolayı beyin kanaması geçirdi. Şu anda sağlık durumunun daha iyi olacağına inanıyorum. İnşallah hastaneden çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Burcu için.
Ben Burcu için de tedavilerimin yardımına ihtiyacım var. İnşallah yardımseverlerin
Yardımsever vatandaşlardan yardım bekliyoruz şu anda.
yardım bekliyorum İnşallah.
Şu anda sanırım bir 160 kilo kapak toplamıştınız.
160 kilo. Bunlar da vardı, epey vardı zaten burada.
Belediye başkanı sanırım akülü araba hediye ediyor.
Evet, hediye.
Bu kapakları siz başkasına yardımcı olmak amacıyla gene hediye edeceksiniz.
Evet, evet, aha, evet.
Yani torunu için dedesi mavi kapak toplarken hayatından oluyordu.
Evet, babam çocuğu, ikizlerim benim. Bunlar bir tane daha var kızım. Babam çocukları düşünürken nasıl bakılacak, nasıl iyileşecek, ben ölürsem kim bakacak bunları, kim ilgilenecek sağlık durumuyla derken bu duruma geldik.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Dedemi çok seviyorum, iyileşmesini istiyorum.
Aferin sana.
Bir
Önce ev dönmesini istiyorum.
Dedenle oynuyor muydunuz?
Evet.
Deden seni çok seviyor galiba.
Hı hı.
Sen de onu çok seviyorsun.
Çok.
Özledin mi onu? 3 gündür göremiyorsun.
Evet, özledim.
3.